Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün birlikte özellikle sezaryen gibi doğum sonrası alt karını kalanlar, alt karın sorunu yaşayanlar ya da hiç doğum olmasa bile alt karın ile ilgili sıkılaşma problemi yaşayan öğrencilerim için güzel bir antrenman yapacağız. Öncesinde şunu hatırlatmak istiyorum. Sezaryen sonrasında ilk 3 ay antrenman yapmıyoruz, karın antrenmanı. Çünkü orada dikişleriniz var. Bunu hatırlatmak istiyorum. Daha sonrasında da 3 ay sonrasında doktorunuz onay vermezse yine yapmıyorsunuz. Özellikle doğum sonrası bir mucize yaşadığınızı, dünya bir mucize gerçekleştirdiğinizi unutmayın ve kendinizi göbeğiniz, karnınız, kilolarınız için asla suçlamayın. Bu bir süreç geçecek. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi hazırsanız antrenmana geçebiliriz. Birinci harekette sırt üstü yere yatmanı istiyorum. Sırt üstü yere yattığında ellerini kalçanın altına yerleştireceksin. Tam kalçamın altına koyup belimi de olabildiğince yere doğru bastırmaya çalışacağım. İki bacağımı birlikte önce karnıma doğru çektim. Bacaklarımı iyice çektim ve belimi iyice oturttum. Tek bacağımı ileriye uzattım ve kendime çektim. İleriye uzattım ve kendime çektim. İleri uzatırken nefes vermeni istiyorum. Derin bir nefes al. Omuzlarını ve boynunu serbest bırak. Nefes ver, uzat. 1. Nefes aldım, diğer bacak. 2. 3. Nefes al, 4. Nefes al, 5. Nefes al, 6. Nefes al, 7. Nefes al, 8. 9. 10. 4 tane daha. 4. 3. Son 2 ve son kez. Yavaşça bacaklarını serbest bırak ve rahatlat. El bileklerini de rahatlat ve arkasından tekrar ellerini kalçanın altına yerleştir. Beli oturtmaya çalış, omuzları gevşet, bacaklarını tavana kaldır. Çift bacak yavaşça aşağı in ve nefes vererek yukarıya çık. Aldım nefes, indim. Yere doğru o kadar çok indirmek zorunda değilsin. Yani yere değmek zorunda değil. 3. İnebildiği kadar insin ve nefes vererek yukarıya çıksın. Devam et 6. Devam et 7. Son 3 tane yaparsın. Son 2. Ve sonuncuda lütfen yukarıda dur. Başını yavaşça kaldır. Bacakları birazcık indirip bekle. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Çok güzel. Derin nefes al ver. Tüm alt karın ve üst karın da tabii ki çalıştı ama alt karın ağırlıklı olarak çalışıyor tabii ki. Şimdi üçüncü harekette yavaş yavaş kalkıp bu hareketleri hızlı yapma, özellikle kalkışları. Sonra tansiyon oynuyor.
Oturma pozisyonuna geçtin. Oturma pozisyonundayken senden istediğim şey yavaşça vücut ağırlığını hop arkaya doğru birazcık yuvarlaman. Böylesin ya. Böyle dümdüz inme. Yuvarla. Ellerinle destek al. Sağ bacağını yerden kaldır. Nefesini al, değiştir. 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 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son. Serbest bırak. Bir rahatlat, bir 10 tane daha yapmanı istiyorum. Derin bir nefes al, tekrar yuvarlan. Hazır mısın? Yaparsın. Kaldır, değiştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça serbest bırak. Harikasın. Alt karını biraz daha yoğun çalıştırmak istiyoruz ya. Bu yüzden dirseklerini yere koymanı istiyorum. Dirsekler yerdeyken yine göğsüm böyle karşıya bakmayacak. Hop yuvarlanacak, karnım devreye girecek. Çift bacak karnıma çekeceğim. Bekleyeceğim. İleri uzatacağım. Tekrar çekeceğim. Bekleyeceğim. Hazır mısın? Birlikte hadi bakalım. Omuzlarını gevşet, boynunu lütfen sıkma. Uzat. Çek, bekle. Uzat. Çek, bekle. Uzat, nefes ver. Çek, bekle. Uzat, nefes ver. Çek, bekle. 5. Uzat, nefes ver. Çek, bekle. 6. Çek, bekle. 7. Çek, bekle. Son 3 tane. Çek, bekle. Son 2 tane. Çek, bekle ve son kez. Hoppa, yavaşça serbest bırak. Harikasın. Derin nefes al ver. Biraz vücudunu rahatlat. Şimdi daha kolay ama etkili bir hareket gelecek. Sağı çektim. İleri uzattım. Yukarı, aşağı çektim. Hadi bakalım. Uzat, yukarı, aşağı, çek. Uzat, yukarı, aşağı, çek. 6, yukarı, aşağı, çek. 5, yukarı, aşağı, çek. Son 4. Aşağı, çek. Son 3. Aşağı, çek. Son 2. Aşağı, çek. Ve son kez. Aşağı, çektin. Hop, bacak değiştiriyorum. Kaldırdın. Uzat, yukarı, aşağı, çektim. 2. Aşağı, çektim. 3.
Aşağı çektim. 4. Aşağı çektim. 5. Aşağı çektim. 6. Harika gidiyorsun. Devam et. 2 tane kaldı. 7. Ve son kez 8. Çok güzel. Serbest bıraktım. Derin bir nefes al ve son bir hareket için sırt üstü yat. Derin nefes aldım. Makas yapacağız yukarıda. Ellerimi tekrar kalçamın altına yerleştirdim. Belimi oturttum. Bacaklar yukarı yükseldi. Dik durmuyorsa ne yapıyorduk? Dizleri hafif büküyorduk değil mi? Sağ bacağımı aşağı indirdim. Nefesimi aldım. Başımı kaldırdım. Bacak değiştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Serbest bırakıyorum. Çok güzel. Derin bir nefes al. Şöyle bir bacaklarını çek, rahatlasın. Araya farklı hareketler koydum ki bilerek belini ağrımasın ve hareket serisini rahatlıkla yapabil diye. Yavaşça bırak. Harika. Bence bir hareket daha ekleyebiliriz. Hissediyorum yapabileceğini. Değil mi? Yaparsın. Ben de aynısını düşünüyorum. Eller tekrar kalçanın altına. Bacaklar tekrar yukarıya. Çift bacak ileriye uzatacağız. Yukarı çıkacağız ve karnımıza çekeceğiz. Son 10 tane. Omuzlar gevşedi. Hadi bakalım. Uzat. Yukarı. Çek. Uzat. Yukarı. Çek. Uzat. Yukarı. Çek. 4. Çek. 5. Çek. 6. Çek. Son 4. Çek. Son 3. Çek. Son 2. Çek. Ve son kez dur bakalım orada. Kaldır başını. 5, 4, 3, 2, serbest bırak. Çok güzel. Yavaş yavaş bana doğru doğrul. Harikasın. Şimdi bu antrenmanını haftanın 2 ya da 3 günü düzenli olarak uygulamanı istiyorum. O zaman farkını ve farklı değişimi görürsün. Bir antrenmanı bir kere yapıp lütfen mucizevi bir şey bekleme. Bu her antrenman için geçerlidir. Seni çok terletse de terletmese de canını yaksa da yakmamasa da düzenli olarak yaparsan mutlaka etkisini göreceksin. Bunu lütfen unutma. Haftanın en az 2 günü diyorum. Özellikle yürüyüşlerin ya da zumbaların arkasından yaparsan harika olur. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bakmayı, videomu beğenmeyi ve beni arkadaşlarına tavsiye etmeyi lütfen unutma. Sizin desteğiniz benim için çok kıymetli. Haberiniz olsun. Hoşça kal.